İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Size iki tane sorum olacaktı.
Aleykümselam.
Birincisi, 6 rekat evvabin namazı kılarken kılamadığımız geçmiş namazların kazasına niyetlensek kabul olur mu? İkinci sorum ise, çalıştığımdan dolayı sabah namazına çoğunlukla kalkamıyorum. Öğle namazının arkasına sabah namazının farzını kılıyorum. Bu diğer vakitler için de geçerli. Öğleni kılamadığım zaman ikindi, ikindini kılamadığım zaman akşam namazının arkasına farzlarını kılıyorum. Sünnetlerini de kılmam gerekiyor mu? İyi yayınlar.
Hocam buyurun.
Evet efendim. Hanımefendi kardeşimiz ne dedi? Evvabin namazına hem evvabin diye niyetlensem hem de kaza namazı için niyetlensem olur mu dedi. Olmaz. Niyette kesinlik gerekir. Yani bir namazla iki işi yapmış olayım. Hem evvabini kılmış olayım hem de kaza namazımı kılmış olayım. Yok, böyle olmaz. İnnemel a'malü binniyat. Ameller niyetlere göredir ve niyette de kesinlik gerekir. İkinci sorusuna gelince efendim, onu lütfen Muhsin Bey bir tekrar edin siz.
Çalıştığımdan dolayı diyor hocam. Hocam çalıştığımdan dolayı diyor hocam namazları diyor, namazları bazen kaçırıyorum, vaktinde kılamıyorum. Örneğin sabah namazını kaçırdığım zaman öğlenin arkasına kılıyorum diyor. Kaza ediyorum. Peki diyor bunu sünnetiyle mi kaza edeceğim, sadece farzı mı kılacağım diye soruyor.
Efendim bir kere bakın sevgili Peygamberimize soruluyor. Eyyül amal ahabbu ilallah ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a karşı en sevgili şey nedir? Cevap: Es-salatu li vaktiha. Vaktinde kılınan namaz cevabını veriyor. Yani ne olacak canım, ben şimdi öğleni kılmayayım, ikindinin arkasına kılarım. Yok, böyle düşünmemiz doğru değil. Bütün imkanlarımızı zorlamamız gerekir. Yani işlerimizi ona göre ayarlamalıyız. Yani ne yapayım, işim müsait değildi. O yüzden öğleni kılamadım. Vaktinde kılamadım. Kılamadığımızda tabii ikindinin arkasında kaza edebilir miyiz? Ederiz. Ederken sünnetleri de kaza edecek miyiz? Hayır. Sünnetler kaçtı. O devlet kuşuydu. Kaçtı onlar yani. Sadece farzını kaza edeceğiz. Kaza ederken.
Ama imkan nispetinde namazları kazaya bırakmadan vaktinde eda etmeye çalışmalıyız. Görülüyor ki sevgili Peygamberimiz Allah'a karşı en sevgili şey vaktinde kılınan namaz buyuruyor.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Evet efendim.
Herhalde şunu da ilave etmek lazım. Kaza namazları kılarken de kerahat vakitlerine dikkat etmekte fayda var değil mi hocam? O vakitlerde de kaza namazı kılmamaya özen göstermek lazım.
Doğrudur tabii, öyle olacak. Evet efendim.
Evet. Ankara'dan Mustafa Çalışkan, kahvaltı sofrasında eşimle birlikte sizi izliyoruz hocamıza sevgiler, selamlar demiş. Özür dilerim, Adana'ya selamlarımızı yollayalım biz de.
Ve aleyhisselam.
Adana'dan Mustafa Çalışkan Bey'in bir de sorusu var. 500 bin lira nakit param var diyor hocam, bunun zekatı olur mu diye soruyor. Ne yapar? 500 nisap miktarına ulaşmış olur mu? 80 gram altın yaklaşık 580-590 bin yapar, öyle tahmin ediyorum. Sınırda hocam değil mi? 500 bin lira nakit varsa sınırda.
Öyle oluyor. Yani nisaba ulaşmış olmuyor.
Olmuyor. Evet, henüz ulaşmış olmuyor. Sınırda. Allah zekat verenlerden eylesin diye dua edelim biz de o halde İnşallah.
Ya Rabbimiz hani lizzekatihum failun. O cennet yolcusu müminler ki zekat verme gayreti içinde olurlar.
Ya.
Yani Cenab-ı Hak değerli seyircilerimizi zekat vermekle mükellef hale getirsin inşallah efendim.
İnşallah hocam, inşallah. Muhsin Bey ve Necmettin hocam hayırlı yayınlar. Sizi Balıkesir Burhaniye'den izliyoruz. Ben Gönül Baykal ve annem Mediha Karpat sizleri severek izliyoruz demişler. Biz de selam edelim Balıkesir'e, Burhaniye'ye. Ben bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şehirleri yazın. Arada buradan selamlaşalım inşallah.